Evet.
Bu taş mı?
Aynen.
Ne dediydi oğlan? Oradan çıkarken kütleyle çok upucuz, satarken çok şeydi. Şu karşıdaki ne kadar güzelmiş.
Yani bunlar geliyorlar 1000 liraya falan alıyorlar diyor.
Aa, gerçek ince.
Elif.
Hı-hı.
Ondan sonra 1 milyon liraya satıyorlar diyor.
Doğru.
Sen önünden yürüyordun da ben baktım şöyle bir. Ondan sonra peşinden geldim.
Ha, hepsi içeride bak, sebepli.
Gitme lan.
Bu niye yalnızca burnuna yapıştırmış şeyi?
Bilmiyorum.
Ha? Burnunu bantlamış sanki.
Şey, oradan hava kaçmasın diyor.
Yani burnu. Ya burnunu bantlamış.
Yani daha çok hava şeyden kaçsın diyor.
Ya.
Yakıyorsun oğlum, yakıyorsun.
İyi karıştır, iyi karıştır. 2. O her şeyin üzerinden geçerek. Abi çok pis çalışıyorsun. Olmaz ama. Biraz temiz çalış. Ondan da kat. O. Temiz tabak.
Tamam da niye önce tabağı? Ha. Ana! Bu muydu?
Bu kadar.
Tabağın kirini gördü.
Evet, bence büyük bir ihtimal bir önceki kişiye gitti o tabak.
Evet.
Öyle. Ondan sonra temizlenmeden geri geldi. Ha? Kurutulmuş şeyler Ali.
Kurutulmuş değil. Mangalda pişmiş.
Ama bu sokakta olduğundan eminim.
Bana da diyorum ya, hep Khao San Road taraflarında yedik gibi geliyor.
Yok, buradaydı. Ablam fare eti pişiriyor.
Akrepler, tırtıllar, böcekler. Bak şu akrebi yerim de şu arkadaki şeyi yemem.
Neyi? O tuvaletten çıkıyor lan.
Kara Fatma.
Ya o adını sen gel.
Ya hiçbir Taylandlı akrep makrep yemiyor.
Valla dünkü gördüğümden sonra da pek aynı fikirde değilim.
Gördükten sonra aynı fikirde değilim mi diyor.
Tamam, o şeyler yeniyor da.
Onlar yiyorlar. Solucan kılıklı şeyleri yiyorlar.
Ne onun adı? İpek böceği olsun, ondan sonra öbürü olsun, onu yeniyor.
Ama akrep falan yediklerini görmedim.
Yani.
Büyük bir ihtimal turistlere yönelik.
Çekirge yeniyor.
Zaten Khao San Road'a gittiğinizde de bayağı çok göreceksiniz. Buraya ne güzel 10 baht yazmışlar.
Evet.
Halen tam benlik fiyatlar.
Neye bakıyorsun şimdi?
Ucuza cincik boncuk buldum. Halen.
Cıncıkçı boncukçu.
Evet. Bileziğimin yanına bir bilezik daha ekledim. Aslında bu benim üçüncüydü. Bir tanesini düşürdüm ama onu düşürmedim.
Düşürdün mü?
Koptu. İpini yaptıracağım.
Hadi bakalım.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Sizin için
Bekledik, bekledik, bekledik. Bir de akşam çekelim burayı dedik. Şu abi tanıdın mı?
şu amcayı hatırladı. <laughs> Böyle döndürüyordu ya, şov falan yapıyordu.
Şovunu yapıyordu dayımın oğlu.
Şöyle sallıyordu kafasından falan çeviriyordu.
Hadi bir çevir bakayım abi.
Hadi abi bak senin şovuna geldik. Abi böyle kafasından falan çeviriyordu. Ne oldu? Abi çeviriyordu.
İçinden karıştır abi, karıştır, karıştır.
Bugün şey yapası yok bunun. Abi çevir ha. Çevir abi. Evet abicim. Evet. Wow! Abi çevir ha. Çevir abi. Evet abicim. Evet. Wow! Kadının filmini de bozdun.
Akşamları biraz daha mı güzelleşmiş buralar?
Evet.
Ana.
Safe Elephant. Geçmedik mi? Yoktu. Niye bana bakıyorsun öyle?
Kime bakayım?
Ha?
Kime bakacağım?
Niye cebinde telefonum var?
Ne?
Hali.
Nasıl yani?
Ha?
Nasıl yani?
Bayağı Safe Elephant diye logası diye yazınca çıkıyor ama geçmedik mi şöyle buradan biz?
Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Hani o kadar aradığımda bulamadım yani.
Aa. Grup gezdiriyor abla.
Travel Queen.
Hangi şehir olduğunu çıkaramadım.
Nereye?
Hangi ülke olduğunu çıkaramadım.
Travel Queen derken mi?
Ha?
Nasıl yani?
Şu geçenlerin.
Ha. Ve bu Chinatown'un orada hemen yakınında Böyle bir night pazar, ya akşam pazarı kuruluyor.
Akşam pazarı kurulmuş.
Kuruluyor. Ve oraya da gelmişken bir bakalım.
Evet ve sizlere gösterelim istedik.
Yani ya aslında
Ya Bangkok'taki ilk gece pazarımız aslına bakarsan.
evet ama şöyle bütün gece pazarlarında ne satılıyorsa burada da aynısı var. Yani ne bir fazla ne bir eksik.
Eksik.
Eğer değişik bir şey bulursak kesinlikle alıp yeriz.
Bakacağız.
Ama muhtemel hepsi aynı. Patates, kumpir, tavuk.
Nasıl gidiyoruz şöyle?
Şöyle tek tırt tırt gideriz. Haşlanmış yumurta var farklılık olarak.
Onu mantarla falan yapıyordur.
Evet. Bu ne?
Şey var, çin böreği.
Çin böreği.
Durianlı, black sesamlı.
Düryanlı Çin böreği. Bu ne? 3 aylık.
Aynen.
3 aylık kuzu. Bunlardan bir şey olmaz.
3 aylık yemiyor. Bunlar margarinleri de değişik rengi.
Margarin.
Şey yapıyor bu.
Roti.
Roti yapıyor.
Karides, marides, pad thai, değil mi?
Ha?
Pad thai.
Ya.
Kamış suyu. Tabii bu arkadan bir müzik geliyor. Bundan telif yer miyiz onu bilmiyorum ama bakacağız.
Bakacağız.
Yersek de yersem yerim derim.
Aynen. O zaman koyamıyoruz.
Yok koyuyorsun da para bu müziğin sahibine gidiyor.
Filmden para alamıyorum.
Elif.
Ya. Korsan Road'a gideceğim ya. Belki dericiye denk gelirim.
Aslında bugün
Hı.
bir şey oynamam lazım. Bir lotodur motodur oynamam lazım. Çünkü bira içerken
Evet. İki sefer kuş sıçtı.
iki sefer kuş sıçtı.
Şeyde Phuket'te mi sıçtıydı?
Evet o yok şeyde.
Old Town'da, Old Town'da.
Yok neydi o Hindistan'ın?
Ha, Batu Caves'te kafasına.
Batu Caves'te şey diyordum ya, bu kadar kuşun içinde niye kimseye sıçmıyor dediğim ve sıçtı.
Dedi an pat dedi sıçtı.
Sen misin onu diyen diye de. Evet çekirge bilmem ne. Odur budur. Bu ne? Mantis. Ne?
İsterseniz böyle ipek böceği, kurtçuk, çekirge yiyebiliyorsunuz, akrep. Bunu biz bir önceki geldiğimizde yemiştik, tadını biliyoruz, almayacağız.
Benim YouTube kanalımda aman Instagram'da var zaten nasıl yediğim.
Instagram'ımızda var.
Bak kalamarlar.
Hakikaten canlı da. Hayvanlar diyor niye ilerleyemiyorum? Samosa.
Ne?
Samosa.
Hello.
Çok güzel.
Egg fried rice 80. Chicken fried rice 80. Ham fried rice, shrimp fried rice.
120. Chicken olunca 120 oluyor.
Evet. Tom Yum Kong. O güzel oluyor ama onu da sonra yeriz.
180.
Thank you.
Bu tarafa gittik.
Bu mu Tom Yum Kong? Tom Yum Kong. Ha.
Buraya gittik, şöyle gitmeliyiz.
Bizim ağız tadımıza göre pişirilmiyor. Biraz daha pişirilmesi lazım.
Şey, lastik gibi oluyor.
Lastik gibi oluyor, evet.
Seviyoruz.
Çok seviyorum.
Ama nerede yedik geçen gün de çok güzeldi. Yumuşacıktı. Diğer oldu, ishal olduğum dediğin yer.
Yok. Şeyde.
Ha, gittiğimiz pazarda, seafood pazarında.
Hayır.
Nerede yedik ya onu yumuşacık?
Ben anlat söyleyeceğim sana. Çorbacıda.
Çorbacı?
Hani gramla alıyorduk ya.
Hayır. Bize tabağın içinde geldi ya yumuşacık.
What hayır.
Seafood pazarında yemek yedik ya bir yerde. Tuvaletini çektim ben.
Neredeydi ya?
Seafood pazarında. Surathane'de.
Ha, biz orada yedik miydi ya bundan?
Yedik.
O hatırlamıyorum.
Ve yumuşacık geldi dedik ya ilk defa.
Evet, olabilir. Şey değil mi bu? Bu mantar değil mi?
Ha?
Mantar.
Mantar. Kızarmış.
Ha?
Kızarmış mantar.
Bu yaprak kızartmışlar lan.
O şey. Basit.
Ha.
Yiyeceksen al.
Da o tabağı nasıl yiyeceğiz? Bir şey çok güzel koktu.
Şu.
Yok.
Biber kokusu.
Ha.
Ne koktu? Balık.
Mangalda ne var?
Karides. Ama onlar ısıtılmışı tekrar pişiriyorlar ya, o zaman güzel olmuyor.
Evet.
Şeyde nerede yediydik? Burada bir yerde. Khao San Road'a giderken mi yediydik? Yanlış bir tabak geldi de hangimize yetecek diye ben yediydim önce. Khao San Road'a girişteydi herhalde. Geçen geldiğimizde.
Ha. Ondan işte.
Ha? Ama hep çiğiydi bizim yediğimiz.
Tabii canım, o hemen pişirildiydi.
Çiğ. Hemen pişirildi. O zaman fark ediyor.
Aynen.
Pişmiş güzel olmuyor.
Şimdi Elif dedemin verdiği oğlan dedi.
Efendim?
Sen bira içiyorsan ben de kokonat içeceğim dedi. Gitti aldı geldi.
Aynen. Asıl aklımdan içeyim diyordum. Şimdi daha yeni içtin diye seslenmedim.
Peki.
Bira yeni içtin diye seslenmedim.
Oo. Böyle şuradan bir biramızı aldık. Şuradan. Ondan sonra müzik çalıyor. Çekemiyoruz da. Şu taraftan da işte böyle kızartmadır bilmem nedir her şeyden var. Elif'e ördek, çeyrek ördek aldık. Buduyla döşüyle. Acayip lezzetli. Bu kızarmış tavuk. Ya bir de benim vazgeçemediğim tavuk kanatları. Bir türlü vazgeçemiyorum ya şunlardan. Acayip lezzetli. Neyse biz bunları yiyelim. Elif bir tane kokonat aldı. Kokonat hastası. Kokonat içmeden zaten kendine gelemiyor. Ağzı dolu konuşamıyor. Evet. Biz burayı bir silip süpürelim. Sonradan görüşürüz. Şöyle tutmam lazım aslında ama yapacak bir şey yok. Yemekleri gösterdim. Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz. Dur. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bıttırı dıttırı diye gidiyor. Ben Çin Mahallesi akşam daha güzel. Burada fotoğraf çek.
Hoppa.
Hello, welcome, seafood.
Kabuğu çok ince.
Evet.
Haşlama gibi olmuş.
Hello, welcome. Seafood inside bus.
Thank you boss. I'll eat it.
Ali, bizim yediğimiz yer burası olabilir mi?
Biz şurada yedik.
Hı?
Fried rice, fried chicken, pad thai.
Bir de Çin'in kabuğu dışına yapışmıyor.
Çok ilginç.
Ya.
Bazısı ne güzel bütün çıkıyor.
Bazısı da eziliyor.
Evet arkadaşlar, mikrofonumuzun pili bitti ama yapacak bir şey yok. Böyle yakınımızdan tutuyoruz. Bugünkü videoda buraya olsun. Bangkok'un Çin mahallesini gezdik. Bir de şu yandan da görüntü alalım şöyle. Evet.
Ne diyoruz? Allah'a emanet olun. İçinizdeki çocuğu hiçbir zaman öldürmeyin ve bizimle olun. Bakalım bizleri neler bekliyor. Öptük, görüşürüz.
Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sesimiz anca bu kadar çıkıyor.
Sesimiz anca bu kadar geliyor.
Burnumuza tuttuk kamerayı.
Ondan sonra bizi tepeleye tepeleye geçiyor.
Millet bizi tepeleye tepeleye geçiyor.
Bir kendimizi tepeletmeden şöyle üzerimizde balık kokmadan Elif.
Ay evet.
Her yerde balık yapıyorlar.
Tam yerinde durmuşuz.
Vay. O ne biçim yağlı balıkmış.
Öf, pis kokuyor da.
Gelin. <laughs> Elif'le beraber yarım kilo kestane aldık. Çitliye çitliye gidiyoruz. Ama çok lezzetliydi ya.
Bir de 150 TL yarım kilosu. Şöyle çıkıyor.
Yarım kilo kestane 150 TL.
Çok güzel.
Aslında öyle yapmamalar lazım. Aslında bir kilosu 270 yapmaları lazım.
Hı.
Yarım kilosu 150 yapmaları lazım.
Ya.
Yani bir kilo almaya şey yapmaları lazım.
Zorluyorlar.
Yani zorlamaları lazım da önemli değil.
Aynen. Neyse hadi bakalım kapatalım.
Hadi arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki yerde görüşürüz. Bay bay.
Aşçı abim bekliyor zaten bak. Sıçıyorsunuz mu lan? Ben de oturayım mı bunların yanına? Ha?
Biz Elif ve Halil, keyfimizin patronu. Gezmek yemek bizim hayatımızın tonu. Halil Ankara'dan, Elif Konya'nın gülü. Dünya mutfakları bizim gönlümüzün külü. Ülke ülke gezeriz, sırtımızda çantalar. Güney Asya sokakları, lezzet dolu çantalar. Yeni insanlar tanırız, farklı tatlar. Vlog çekeriz her pazar, keyifli anlatmalar.